He was gonna go in.
<laughs>
Man, I hope he walks himself back to the house tonight because I don't want to have to carry him.
Çok tatlı lan. Ananı sikeyim, duvarımı vuruyorlar. Kim çalıyor? Aa! Duvarımı çalıyorlar. Polis geldi. Tamam. Nice. <laughs> Bu videoyu bilmiyor muydunuz ya? <laughs> Gerçekten, gerçekten Tonga'ya düşenler özür dilerim.
Dediğin oyunu sonra oynarız MC adamdır.
<laughs> Hayır, bugün Banko Little Nightmares oynayacağız çünkü çok heyecanlı. Güzel gözüküyor yani. Anamı sikme, özür dilerim. Kusura bakmayın. Korona sebebi mi? Bunu dinlemeyeceğim ya. Evet. Oğlum ben hala koronanın neyden çıktı tam bir %100 değildi mi bak hayvana pangoline sallıyorsunuz ama emin misiniz? Düğün terörleri 2 mi? What? Ne oldu oğlum? Nasıl bir introydu o? Ne oluyor oğlum? Onlar ne ya? 2077 bir like. Bu güzelmiş. He got me. Bir tane karakter vardı. Addams ailesinde miydi? Hatırlamıyorum. Full böyle saç. Gözlük takardı sonra. Nereden ya? Onların kabilesi gibi gözüküyor. Addams ailesinde değil galiba o. Yok. Chewbacca'yı demiyorum ya.
Adam sayesinde değil mi galiba? Full saç. Saç canavarı. Ha bu. <laughs> What the fuck? Look at this dude man. Bak chat. Bu herif işte bundan bahsediyor. <laughs> Onların şey galiba ortam. Gumball'daki Adam sayesinden alıntı değil mi zaten? Wow, the shake that ass. Allah. Dik bir video ve çok sıkışık.
Kızınız var bizim de onda gözümüz var, belki biraz da nazınız var. Almaya geleceğiz vallahi. Evlere şenlik, kızınız
Havadaki şekerli parfüm ve ter kokusunu bir alabiliyor musunuz?
var bizim de onda.
Oğlum bu nasıl kıyafet? Bu kız böcek mi? Ne bu? Açılıp kanatlanacak mı? Nasıl? Ne bu? Bu ne gerçekten? Şey gibi Power Rangers'ın düşmanları vardı. Böyle giyiniyor. Power Rangers'ın düşmanları var ya böyle. Abidik gubidik kostümleri var. <laughs> Elytra giyiyor. <laughs> Aynı öyle bir Dragon Ball Z'de vardı değil mi bir de? Dragon Ball Z'de de öyle bir karakter. <laughs> Bunun hepsi altınmış. What the fuck? Düşünsene hepsi altınmış. Kız planörmüş. Abi gerçekten galaktik komutan kıyafeti gibi bu. Ben bayıldım. Bu kim? İki tane zırhın koruyucuları. Bu iki zırhı üst üste takarsan Tanrı'ya dönüşüyorsun. Bir bunu bir bunu üst üste giyersin. O yüzden bu iki zırh iki kardeş arasında evren kurulduğu zaman dağıtılmıştır. Rütbesi ne? Galaktik kumandan işte. Sosyal mesafe gelinliği. Şu yan. Wow.
Hoş geldiniz. Gelin hanım, damat bey, ömür boyu bu birlikteliği kabul ediyor musunuz? Ben de bu nikahı kıyıyorum.
Üf, mic drop.
Ne oluyor? <laughs> Bunun aynısını not alın. Güzel güzel setup'mış. Benim çok hoşuma gitti. Ben bunun aynısını istiyorum. Evleneceksen böyle evleneyim. Her akraba mal olsun. Düğünümdeki bütün akrabalar tek tek göt olsun istiyorum. Böyle şok olsunlar, böyle abalak gibi baksınlar. Ben çok severim bunu. Hayır istemiyorsun. Sen net böyle istiyorum ben. Kim bu adam? Zero to 100 ya. Duygu roller coaster ya. Pilot twist'i düğün. Peki bir şey diyeceğim. Acaba nikah kıyacak mı sonra? Kamerayla çekilen televizyon. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Last for Atalay hoş geldin. Teşekkür ederim. Selam. Kalp göremiyorum chat. Kalp at chat. Teşekkür ederim. Ne oldu? Ben demek kaçırdım, bir şey oldu ha. Ben kaçırdım.
Yazık olacak, dal kırılıp gül solacak, olanlar bana.
Evet chat. İlginç. Bunda var mı ekstra? Ben aptal gibi kilitlendim buna ya. Ya bir şey diyeceğim. Gerçi şaşırmamak lazım. Millet kredi çekip 50 bin 60 bin liraya düğün falan yaptırıyor ülkede. Çok da şaşırmamak gerekli aslında. Bu ne abi ya? Ne bu yani? Şey gibi. Bu ne ya?
Vermedi ne şansım gücü yetmez. Düşme doyamadım.
Yani arkadaki Aleyna Tilki'yi geçiyorum da bunu nasıl bunun işe yarayacağını düşündüler acaba?
Düşme doyamadım.
Bu ne bu oğlum? İşte WWE şovu gibi.
Dipsiz kuyumdun.
What the fuck? <laughs> Bir de bayağı da yüksek bu arada. 3 metre falan var yani.
Kırılan hayallerimin başrolü oldun.
Hay amık barzosu kurban keser gibi pastayı kesti ya. Manyak mıdır nedir ya? Oğlum ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Am yarak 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 ne oldu ne? Allah gene birileri porno sitesiyle karıştırdı ya. Gelmiş caps'li am yarak yazıyor neyse. Ben bu arada çok üzülüyorum ya böyle şey videolar görünce. Aptal aptal evlenen insanlar mı diyeyim ya bilmiyorum, böyle sinirli agresif. Üzülüyorum yani. Mesela baksana herif yani zorlu evlilik yani bu, anladın mı? Ya hani bilemezsin ama tavırları falan yani üzücü yani. Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Manyak mıdır nedir ya? Adam oğlum yani bilmiyorum chat. Çok çok kötü yani. Bayağı üzgün. Baksana dağıttı orada, biz göremiyoruz. Kadrajın dışında pastaya falan atladı. Manyak mıdır nedir ya Barzo? Abi garip ya. Bilmiyorum chat ya. Nigma ikinci bölümü düşüyor. Ben bu arada onun Netflix'te dizisi varmış. Geçen denk geldim. Cecil Hotel. Cecil Hotel. Bakarız ya birazdan Nigma ikinci bölümü. Bak işte gerçek aşk bu. Ben ne yapacağım biliyor musun düğünümde? Bir tane Pokeball yapacağım böyle kocaman. Master Ball yapacağım hatta. Çünkü en cool'dur onu. Böyle Master Ball'un içinden Pokemon müziği eşliğinde geleceğim. Ya da böyle farklı bir Pokemon. Klasik Pokemon müziğini de istemiyorum. Bak şu olabilir. Bunu günlerce saklıyorum. Heh. Böyle. Böyle açılacağım ben, çıkacağım böyle. Işıklar falan. Spot lambalar. Atlayacağım sonra sahneye böyle.
Planım bu. That's the plan. Mr. Savane. Kızım Mr. Savane'yi yaz. Yaz. Weekend ile dans çıkıp dans kursu. Pardon, konuşamıyorum, özür dilerim. Öpüyorum, teşekkür ederim Savane. Seni de kartlıyoruz. Charizard kostümüyle. Üf ya. Charizard kostüm biraz abartı olabilir ama. Aşık maşuk mu? Düğünümde ben aşık maşuk oynayacağım. Bana. Jojo karakteri olarak çıkayım. Kas yapayım böyle. Pillarman. Ya bunlar sıktı biliyorum. Biraz biraz ben de sıkıldım ama çok ilginç şeyler geliyor. Kaçırmak da istemem. Mesela bu ne? Mesela bunu kaçırmak istemezdim ben açıkçası. Oğlum. Bu ne amına <laughs> Warhammer Titan geldi.
Uzun süredir YouTube üzerinden videolarını izliyordum, gayet eğlenceli, güzel bir enerjin var, şimdi yayınına denk geldim, az da olsa destek olmak istedim.
Uzun süre YouTube üzerinden videolarını izliyordum. Gayet eğlenceli, güzel bir enerjim var. Şimdi yayınları denk geldim. Az da olsa destek olun. Rezonans, hoş geldin. Biraz fazla yavşadım galiba ama çok teşekkür ederim güzel sözler için. Titan gibi şey vardı. Stay Puft. Stay Puft'ı biliyor musunuz? Stay Puft mıydı? Ha bu. <laughs> Lama o. <laughs> Wow. Düğün Titanı. İki tane var chat, nasıl ya? Ne? Niye iki tane var? <laughs> ZK Yager ya. Michelin adam. Onun adı Bibendum, biliyor musunuz? Michelin'in sponsorunun. Küçükken çok şişmandım. Kuzenim dalga geçerdi benimle öyle. Ben de adını ezberledim. Küçük bir. Evet. Trivia. Ha doğru, böyle bir olay var bir de. Akermanlar gelip kesti. Çok ilginç bir kültür. Hani adam gerdek gecesine girecek. Sonra sevişmeye gidecek. Herkes biliyor. 52 tane insan sırtına vuruyor sevişmeye giderken falan. Oğlum bu ne? Ayin mi bu? Mason ayini gibi zaten 10p. Ritüel. Galiba, bilmiyorum.
İnsanlar düğün yapmayı çok seviyor ve düğüne gitmeyi çok seviyor galiba ya gerçekten. Bir tek yani ben bilmiyorum yani ben düğüne mümkün olunca gitmemek isteyen bir insanım. Kaçarım yani düğünden. Bu millet peşliyor böyle. Çok seviyorlar. Düğün yapak düğüne gidek. Düğün yapak düğüne gidek. Düğün yapak düğüne gidek. What? Bir, çok rezil yani leş. Düğün isteyeni tokatlarım. Ay abi bir garip yani. Bilmiyorum. Burada ne olacak mesela şu an? Ay ya neden? Chat her kel adam Johnny Sins değil lütfen. Johnny Sins değil. Düğünde bedava yemek vardı ya. Ya düğünde bedava yemek vardı ya. Be. Bir de farklı açıdan izleyeceğiz. Evet. Evet, ilginç. Gerçekten çok çok ilginç. Yürüsenize. Keşke. Asla chat. Karizmatik.